Evet sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Kasım iki bin yirmi beş sevgili terazileri neler bekliyormuş? üç tane desteden dörder tane, toplamda on iki tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Cuma günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşürüz. Sevgili dostlarım, aynı zamanda beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım sevgili teraziler için ilk dört kartla başlayalım sevgili dostlar. Asaların Kraliçesi, Joker kartı sevgili dostlar, Kılıçların Dörtlüsü ve Güç kartı sevgili dostlar. Hmm. Güçlenmeye başladığımız dönem diyebiliriz. Sevgili dostlar, birincisi diyor ki bu dönem özellikle liderlik vasıflarınızın çok yüksek olacağı bir dönem sevgili teraziler ve diyor ki bu liderlik vasıflarını lütfen ama lütfen sevgili terazi, fındık kabuğunu doldurmayacak konular veya insanlarla heba etme diyor bizlere. Aynı zamanda sevgili dostlar, bir takım beklenmedik gelişmeler, hatta hayat planlarını değiştirebilecek gelişmeler söz konusu. Bu bir anda şey bile olabilir sevgili dostlar. Yani nasıl bir değişiklik? E, atıyorum bir anda böyle başka bir ülkeye yerleşme fikri gibi. E, aynı zamanda sevgili dostlar, bizden yaşça genç veyahut e, beynen daha genç bir ilişki başlangıcı. E, ya gayet çocuksudur, gayet enerjiktir karşı taraf, şakacıdır, eğlencelidir. E, aynı zamanda yabancı gelin, yabancı damat sevgili dostlar, eşcinsel birliktelik başlangıcı. Ve diyor ki eğer bir çocuk planı yoksa sevgili terazi, bu dönem diğer burçlardan çok daha fazla korunmalısın cinsel açıdan. Çünkü beklenmediği, beklenmedik gelişmeleri sembolize ettiği için Joker aynı zamanda istem dışı gebeliği de sembolize eder sevgili dostlar. Beklenmedik bir takım fırsatlar. Fakat diyor ki fırsatları da kabul etmeden önce aa, sevgili terazi diyor, dinlen, onar, yenilen ve düşün. Ondan sonra cevabını ver. Bu dönem sağlığımıza iyi gelecek bir yerlere gidebiliriz sevgili dostlar. Yani bu illa bir problemimiz var da gideceğiz değil. Atıyorum işte kaplıcalar. İlla bu sağ, illaki bir sağlık problemi olmasına gerek yok. Yani e, gidersiniz işte orada ne bileyim minerallerdir vesaire, bizim sağlığımıza gayet iyi gelecek şeyler. Veyahut işte siz ne hissediyorsanız, atıyorum bazı insan işte çıkar koşu yapar, sağlığına iyi geldiğini düşünür. Veyahut işte gider tek başına ormanda kamp yapar veya dostlarıyla kamp yapar, sağlığına iyi geldiğini düşünür.
Herkesin kendi kararı sevgili dostlar ve bu dönem kesinlikle ama kesinlikle şimdiki zaman konuşmamız gereken bir dönem sevgili teraziler için. Yani olabilir mi, başarabilir miyim, yapacak mıyım? Hayır. Oldum, yaptı, baş, yaptım, başardım sevgili dostlar. Aynı zamanda diyor ki bak sevgili terazi, kendi kendinin hakkını çok fazla yiyorsun. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün diyor kart bizlere. Hanımefendilerin kendilerini inanılmaz derecede seksi, beyefendilerin inanılmaz derecede karizmatik. Her iki tarafında kendisini özgüvenli hissedeceği bir dönem sevgili dostlar. Yalnız ilişki konusunda diyor ki eğer bir ilişki başlangıcı böyle potansiyeliniz varsa diyor ki çizgileriniz kesin belli olsun. Eğer olmazsa diyor ki toksik bir ilişki olabilir bu sizin için veya psikolojik baskıya maruz kalabilirsin der bizlere. Diyor ki uykunu çok iyi almalısın sevgili terazi. Uykunu iyi almaz isen bu dönem kronik yorgunluk çekersin der kartlarımız bizlere aynı zamanda. Ve diyor ki kimseye bir şey anlatma. Bırak insanlar olduğu zaman görsün. Özellikle bu dönem. Geldik en eski desteğe sevgili teraziler için. Hadi bakalım. Bir. Kupaların dörtlüsü. Dediğim gibi pozitif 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 olmamızın zamanı. Lola'nın da tüyleri kartların arasına girmiş, çıkartalım bir. Asaların prensi sevgili dostlar. Ölüm kartı. Uuu, çok büyük bir değişiklik var sevgili dostlar. Bir de asaların ası mı? Ne şaka mı bu? Diyor ki mutluluğu seçme zamanı geldi artık. Fırsat gözünün önünde. Gözünün önündeki fırsatları kaçırma diyor. Kafanı kaldır, etrafına bak. Sen çok farklı yerlere bakıyorsun diyor. Kafanı kaldırıp etrafına bakarsan yeni başlangıç, yeni iş, yeni rekabet sevgili dostlar. Ve diyor ki yüz seksen derecelik hayat değişikliği. Yani ve direkt Kasım ayı kartı, kartı çıktı sevgili dostlar. Ölüm kartı Kasım ayını sembolize eder. Nedir? Küllerinden yeniden doğma. Eskiyi bitirip yeniye başlama. Fakat yeniye başladığında da diyor ki sevgili terazi, yeniye başladığın zaman artık senin için şu dönem hayatının geri kalanı. Bugünü ve şimdiyi yaşa. Geçmiş bırak senin için tecrübe olarak kalsın. Aynı zamanda bol bol dilekleyin sevgili dostlar. Dilekler kabul olur diyor. O kadar mutlu sürprizlerle karşılaşırsın ki böyle yani bunu beş duyu organınla hissedersin. Yeni duygular, yeni maneviyat, evlilik teklifi, evlilikle alakalı ciddi konuşmaların geçeceği bir dönem. Sevgili dostlar aynı zamanda a, sağlık konusunda iyileşme süreci diyebiliriz. E, evli olan çiftler için diyor ki evli, e, evlilikte yeni bir çağ.
Uzun dönem beraber olan çiftler için diyor ki artık sevgi ve saygının çok daha ağır basacağı bir ilişki, bir evlilik diyor bizlere. Geldik minnoş desteğe sevgili teraziler için. Tılsımların beşlisi sevgili dostlar. Kılıçların dörtlüsü çıktı gene. Asaların üçlüsü ve asaların dörtlüsü. U iş konusunda güzel, güzel gelişmeler. Sevgili dostlar diyor ki vallahi hiç negatif olma. Kendi kendinde moralini bozma. Sevgili terazi diyor. Çünkü senin hayatında her zaman bir umut ışığı vardır. Bunu hiçbir zaman unutma diyor. Bu dönem yardım işlerinde bulunabilirsiniz sevgili dostlar. Yani bu illa gönüllü bir yere gidip çalışmanın dışında işte ne bileyim ailenizin yardıma ihtiyacı vardır, gidersiniz yardım edersiniz. Bir arkadaşınızın yardıma ihtiyacı vardır, yardım edersiniz. Dediğim gibi uykunuzu kesinlikle ama kesinlikle çok iyi almalısınız sevgili dostlar. Bu dönem almazsanız sevgili teraziler diyor ki kronik yorgunluk. Bu dönem çapkınlık, kumar, kesinlikle ama kesinlikle uzak durmanız gereken bir dönem. Diyor ki dımdızlak ortada kalırsın. Diyor ki bir seçim yapmışsın, bunun sonucunu bekliyorsun. Bekliyor olabilirsin. Diyor ki para, mutlu hayat, sonuç. Bunun sonucu bu. Veyahut diyor ki para, mutlu hayat ve sonuç istiyorsan panik yapma, seçimini yap, planlamanı yap, ileri atıl. Hızlı bir büyüme yaşarsın diyor kartlarımız bizlere sevgili teraziler için. Evet sevgili teraziler, sizler için Kasım iki bin yirmi beş tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan, kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Cuma günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.